5 litrelik tenceremin içine 3 litrelik sütü ocağa koyuyorum ve karıştırarak kaynama noktasına gelmesini bekliyoruz. Yoğurt yapacağınız sütü pastörize olmayan çiftlik sütünden yaparsanız süt daha yağlı olduğu için daha sert ve kaymaklı bir yoğurt elde edersiniz. Sütümüzü kaynama noktasına geldiğinde bir kepçe yardımıyla havalandırarak karıştırıyoruz ve altını biraz kısıyoruz. Bu karıştırma yöntemi sütün daha fazla kaymak tutmasını ve suyunu buharla atmasını sağlar. Arkadaşlar, cam kavanoz ve toprak güveç tenceresi de yoğurt mayaladım. Ama en sağlıklısı ve en sert olanı çelik tencerede oldu.
Daha önceki ev yoğurdumuzdan bir bardağa 3 yemek kaşığı, yani 1 litreye 1 yemek kaşığı olacak şekilde 3 yemek kaşığı maya kullanıyoruz. Ben mayanın içine çay kaşığının ucuyla şeker ve tuz ilave ediyorum. Maya ısısına gelmesini beklediğimiz sütün maya ısısı derecesi 40 ile 45 derecedir. Eğer dereceniz yoksa serçe parmağımızla sütümüzü elimizin hafif yanması mayalamanın geldiğini gösterir. Mayamızı sütümüze tencerenin kenarından usulca koyuyoruz. Üzerindeki kaymağı fazla bozmadan tahta kaşıkla karıştırıyoruz. Ve sonra üzerine havalanacak şekilde süzgeçle kapatıp sonra battaniyeye sarıp 3 saat mayalanmaya bırakıyoruz. 3 saat mayalanmanın sonunda üzerindekileri alıp 10 dakika yerinden oynatmadan bekletilir. Amaç sıcağının çıkmasıdır. Ardından fazla sarsmadan tencere kapağını örtmeden buzdolabında bir gün dinlenmeye bırakılır. Ve sonra elde ettiğiniz yoğurdu kullanabilirsiniz.